Uzun bir dönemdir biliyorsunuz Türkiye'deki kamuoyunun gündeminde restoran, lokantaların dünyanın birçok ülkesinden çok pahalı olduğu konusunda bir serzeniş var. Bunda da kısmen haklı insanlar ve hakikaten yemekler pahalı olmaya başladı. Bunun birçok sebebi var. En önemli noktalarından birisi de bu platformlarda %40'a varan, hatta %50'ye varan komisyon oranları. Sistem şöyle istiyor. Ortalama siz evinize 1000 liralık bir kebap dürüm istediniz. 1000 lirayı veriyorsunuz ama arka planı şöyle istiyor. Bunun %40'ını biz bu platformlara veriyoruz. Yani 1000 liralık alışverişin 616 lirası esnafta kalıyor. Diğeri bu platforma gidiyor. Oranı düşünebiliyor musunuz? Bu platformlar bir de Joker ve başka bir uygulamalarla işte öne çıkaracağım seni dedi bir %10 daha alıyor. 1000 liralık aldığınız dürümün esnafa gittiğini zannediyorsunuz ama bunun 500 lirası yemek platformlarına gidiyor. Düşünebiliyor musunuz oranı? Dolayısıyla esnaf bunun parasını kazanamıyor. Suni bir ve gerçek bir enflasyon oluşturuyor. Yemek fiyatları da %30, %40 daha pahalı oluyor. Biz bundan müzdaribiz. Hem yemek fiyatları ucuzlasın, tamam biz bu platformlar kalksın, bitsin demiyoruz. Demem de bunun. Tabii ki sektöre de faydası var ama yemek kartlarında olduğu gibi gelin bir masaya oturalım. Yemek platformlarının da zarar etmeyeceği, bizim de zarar etmeyeceğimiz makul bir ortamda, makul bir komisyonda anlaşalım. Biz şimdi bu sosyal platformlardaki komisyon oranlarını düşürdüğümüzde ay akabinde ilgili restoran, lokanta da fiyatını düşürecek. Düşürmezse bunun gereğini hem Ticaret Bakanlığı hem vatandaş da oralara gitmeyerek bunu göstermesi lazım, bu tepkisini. Tarihsel sürece baktığında TÜRES'in neler yaptığını herkes biliyor. Ya bu konuda da yemek platformları masaya oturmaz, bu komisyonları düşürmezse biz de elimizden gelen kendi platformumuzda kurmak dahil birçok seçenek masamızda.